Marmaris'te yaşayan ya da Marmaris'e tatile gelen eğlence severler için bu hafta sonu yeni bir mekan daha kapılarını açtı. Hem butik otel olarak hizmet veren hem de geniş kahvaltı alternatifiyle pazar günlerini Marmaris dışında geçirmek isteyenler için Hisarönü mevkiinde açılan mekan misafirlerini bekliyor. Osman Selam Erdoğan çiftinin müzikle süslediği açılış gecesinde Marmaris'in tanınmış birçok siması hazır bulundu.
Saça yar adını koyuver, ölüm kaçar bir iptir bedeni çekti.
Deniz kenarında yapılan parti gecenin geç saatlerine kadar devam etti.
Bu kapris, bu kavgalar. Mısın, sallıyor musun? Adını duydukça ağlıyor musun? Deli diyorlarmış benim halime. Söylesene söyle, inanayım mı?